üç on yedi Ekim İmam Hatip Okulları Açılış Haftası dolayısıyla okulumuzdan mezun olmuş öğrencilerimizden Roza Soner bugün bizimle beraber. Merhaba, hoş geldin Roza.
Merhaba, hoş buldum.
Ee, bize kısaca kendini tanıtır mısın?
Tabii, ben Roza Soner. Çankaya Faik Güngör Anadolu İmam Hatip Lisesi iki bin on sekiz yılı mezunuyum. Şu anda Atılım Üniversitesi'nde tıp okuyorum.
Hı hı. Ee, sen neden İmam Hatipli olmayı seçmiştin?
Öncelikle İmam Hatipli olmak bence büyük bir ayrıcalık. Çünkü hem dini hem de bilimsel eğitimi bir arada ve en iyi şekilde görebilmek adına İmam Hatipli öğrencilerin şanslı olduğunu düşünüyorum.
Peki bu lise yıllarında İmam Hatip'te okuduğun zamanlarda unutamadığın anılarını bizimle de paylaşır mısın?
Tabii. Ee, öncelikle unutamadığım birçok anım oldu okulumda. Gerek öğretmenlerimle gerekse arkadaşlarımla.
Hı.
Ama benim için, e, en güzeli ve beni en mutlu edeni arkadaşlarımla birlikte, e, Kur'an Meali yarışmasına hazırlandığım zamanlar oldu. Çünkü bu yarışmanın sonucu bizim Umre'ye gitmemize vesile oldu ve o kutsal toprakları ziyaret etmemize aracı oldu. Bu yüzden yarışmaya hazırlanırken harcadığımız her an bizim için çok kıymetli ve çok güzeldi. Ayrıca bu zamanda bizim yanımızda olan, bize destek olan Sayın Emine Hocama da buradan teşekkürlerimi iletmek isterim.
Peki, e, bir İmam Hatipli olarak sen de ülkenin geleceğine, e, nasıl katkılarda bulunmak istersin? Fikirlerini bizimle de paylaşırsan.
Ee, öncelikle tabii, öncelikle seçmiş olduğum mesleğimde elimden gelenin en iyisini yaparak insanlara faydalı bir doktor olmayı hedefliyorum.
Hı hı.
Ayrıca eğitimimi tamamladıktan sonra yardıma ihtiyacı olan, elinde imkanları olmadığından dolayı doktora gelemeyen insanlara ulaşarak onlara yardım etmeyi hedefliyorum.
E, bize zaman ayırdığın için ve o güzel fikirlerini bizimle paylaştığın için, e, sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Bitti.